Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Türk Edebiyatı'nda okumamız gereken 11 polisiye roman serisinde 8. sırada Mehmet Murat Somer'i ağırlıyoruz. 1959 doğumlu. Jigolo Cinayeti isimli kitabı 2003 yılında yazmış. Mehmet Murat Somer'in dünyanın ilk travesti dedektifi Burçak Veral'ın maceralarını anlattığı 6 kitaptan oluşan Hop Çiki Yaya serisinin başarıları Türkiye'nin sınırlarını aştı. Dünyanın en önemli polisiye yazarlarını çatısı altında toplayan Uluslararası Polisiye Yazarlar Birliği'nin yabancı dillerden İngilizceye çevrilen nitelikli polisiye romanlar listesine Türkiye'den iki yazar girmeyi başardı. Bunlardan biri Mehmet Murat Somer'in Jigolo Cinayeti, diğeri de Selçuk Altun'un Senelerce Senelerce Evveldi kitapları. 1950 İstanbul Kız Kolejleri spor karşılaşmalarında Hop Çiki Yaya'yı slogan olarak kullanırlarmış. 1950 sonrası özellikle gelir düzeyi yüksek kadınlar ayıplanan bir durum karşısında "Hop çiki yayalık yapma" demeye başlamış. 1960'larda Hop çiki yaya plaklarda alt başlık olarak eşcinsel anlamında kullanılmış. Murat Mehmet Somer Hop çiki yaya diyerek hem geçmiş kuşağa saygı hem de eşcinsel karşılığın gündeme girmesi için kitaplarına seri ismi olarak seçmiş. Burçak Veral, Audrey Hepburn fiziğini daima koruyan, zeki, yeri geldiğinde şirret, yeri geldiğinde pamuk kalpli, entelektüel, sosyal, uzak doğu dövüş sanatlarında usta ve gündüz bilgisayar uzmanı hacker, gece ünlü bir travesti barın işletmecisi. Doğal olarak içi dışlı olduğu İstanbul sosyetesinde ve şehrin arka sokaklarında olan bitene son derece hakim. Jigolo cinayetinde aşk acısıyla boğuşan Burçak Veral, sosyetenin gözde simalarından özel finans danışmanı Faruk Hanoğlu, bir minibüs şoförünü öldürmek suçundan tutuklanmasından sonra maktulünün aslında ünlü bir jigolo olduğunu öğrenir ve macera böylelikle başlar. Kitaptan yine iki paragraf seslendiriyorum.
Ben malımı bilirim. Oturuşun kalkışın değişti. Bakışların fıldır fıldır oldu yine. Biraz evvel o zarfı bir açışın vardı. İçindekileri dikkatle inceleyişin. Yani mutlaka bir şeylerin peşindesin. Miss Marple iş başında ama çok yaşlı dedim. Agatha Christie'nin polisiyelerinde, taşradaki evinin bahçesinde İngiliz bahçe sanatının özenle uygulanması konusunda çalışırken gördükleri ve duyduklarıyla her cinayeti çözen Miss Marple, evde kalmış, yaşlı, beyaz saçlı bir kız kurusuydu. Onun gibi olamazdım. Bari Miss Peel deseydin, hani Tatlı Sert dizisindeki Diana Rigg gibi. Sürekli lateks ve deriler içinde. Cate Blanchett harikaydı. Ama şimdi başka bir incecik, uzun boylu kadına hayran olmak, kendimi bildim bileli idolüm olan Audrey Hepburn'e ihanet etmek gibi geliyordu. Audrey bir numaramsa, Kate'e de şimdilik ikincilik verebilirdim. Karizmasız manken hanımları listeme almamakta direniyordum. İlginç, ben bu kitabı hiç duymadım. Duyanınız var mı bilmiyorum. Zaten polisiye romanlarla pek ilgim yok ama bu seriye başladığımdan beri birkaçı ilgimi çekti. Bunu da bilemiyorum. Geniş bir araştırma yapacağım kendi adıma. Sizleri bilemem. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.